Px'in derecesini A diyelim, Qx'in derecesi B olsun. Eşitliği yazarsak iki A eşittir üç B olur. Orantı özelliğini kullanarak A'ya üç K, B'ye de iki K diyebiliriz. Bunları K cinsinden hesaplayalım. Q'nun derecesi iki K idi. Çarpıldığında dereceler toplanır. P polinomunun içerisine kareli bir şey konursa burada üs iki olduğu için derece bununla çarpılır. A üç K olduğu için çarpıyoruz. altı K olacak. Bölme işleminde de dereceler çıkartılır. Üçüncü derece olduğu için eksi üç diyoruz. Eşittir otuz yediymiş. sekiz K eşittir buradan kırk olur. K buna göre beş olarak bulunur. Yani Px polinomunun derecesi üç çarpı beşten on beştir. Diğeri de iki çarpı beşten ondur. Px'i alıp Qx'in içine yazdığımız zaman onuncu kuvvetini alıp on beşe yazmak demek burada ikisini çarpmamız demektir. Çarptığımızda derece yüz elli olarak çıkar. Doğru cevap E seçeneğidir. Sonuç ikinci derece olduğu için burada polinomlarda en az ikinci dereceden olmak zorunda. Genel anlamda ax kare artı bx artı c diyebiliriz. Burada baş katsayı iki olmuş. İçerideki değişkenlerin başında bir var. Yani herhangi bir sayı olsaydı karesini aldığımızdan dolayı sayı değişebilirdi. Ancak zaten burada bir olduğu için buradan gelenler bir artı bir olacaktır. iki bu şekilde oluşmuştur. Yani polinomumuzun baş katsayısı burada bir olarak alınabilir. P'nin kendisi Px eşittir x kare artı bx artı c diyoruz. X yerine x artı iki yazdığımızda x artı ikinin karesi artı b çarpı x artı iki artı c. Düzenlersek x kare artı dört x artı dört, parantezi açtığımızda bx artı iki b ve en sonunda c var. Bunu düzenleyelim. Burası x kare olacak. B artı dört x, b artı dört x diyoruz. Burası da dört, iki b ve c'nin toplamı. Artı dört artı iki b artı c. iki x kare eksi ona eşitmiş. Birinci dereceden bir ifade olmadığından dolayı şuraya da p x artı iki diyelim. Bunları topladığımızda x kare x kareden görüldüğü gibi iki x kare çıkıyor. Bx ile şurada b artı dört x dediğimizde bu katsayıların toplamından sıfır gelmeli. Öyleyse iki b artı dört eşittir sıfır. B değeri buradan eksi iki olarak bulunur. Şimdi c'ye bakalım. C ile şunu topladığımızda dört artı iki b artı iki c de eksi on olacakmış.
B'nin değerini eksi iki bulduğumuz için burası eksi dört olur. Şunlar sadeleşir. ikiye böldüğümüzde c değeri buradan eksi beş olarak bulunur. Yani başlangıçta kabul ettiğimiz polinom x kare eksi iki x eksi beş polinomdur. X yerine eksi bir yazarsak eksi birin karesi bir. Eksi eksi artı yapar iki. Eksi beş olacak. üç eksi beş de eksi ikidir. Doğru cevap A'dır. X kare artı x eksi on iki, x artı dört çarpı x, x eksi üç şeklinde çarpanlara ayrılabilir. Burası bölen, çarpı bölüm artı kalan şeklinde px ifade edilebilir. Şimdi x eksi üç ile böldüğümüzde x yerine üç yazdığımızda buradaki üçten dolayı burası sıfırlanacaktır. Buraya üç yazdığımızda da sonuç üç eksi sekizden eksi beş olur. Demek ki P üç değeri eksi beşmiş. Eksi beş artı birden de burası eksi dört olacaktır. Bu sefer P'de eksi dört yazıyoruz. Eksi dört bu sefer birinci çarpanı burada sıfırlayacak. Burası yine sıfırlandığında eksi dört eksi sekizden eksi on iki olacaktır. Sonuç eksi on ikidir. Doğru cevap C'dir. X yerine bir yazarsak burası sıfırlanır. Burada bir yazdığımızda bir eksi dört artı m diğer taraf sıfır olduğu için sıfıra eşit olur. M buradan üç olarak bulunur. Yani x eksi bir çarpı qx ifadesi x küp eksi dört x artı üçtür. Bu polinomun x eksi üç ile bölümünden kalanı bulmak için bu sıfıra eşitlenir. X eşittir üç olur. üçü alıp buraya yazdığımızda Q bir olacaktır. Q yerine bir yazmaya kalktığımızda bunun sıfırlandığını görüyoruz. Dolayısıyla diğer taraftan herhangi bir şey yapamayacağız. Yani burada ters bir durum var. Öyleyse sadeleştirilmesi lazım bunun. Bu ifade ayarlı bir denklem. X eksi bir sağdaki ifadenin çarpanıdır. Öyleyse bunu normal yollarla bölelim. X eksi bire böldüğümüz zaman x kare baştaki ifadeyi eşitlemeye çalışıyoruz her zaman. X küp eksi x kare olur. Çıkardığımızda bunlar gitti. Eksi eksi artı yaptı. X kare eksi dört x artı üçtür. Bu sefer x ile çarparsak x kare eksi x oldu. Yine çıkardık. Bu gitti. Eksi dört x artı x'ten eksi üç x, üç aşağıya indi. Artı üç. En son eksi üç dersek eksi üç x artı üç olur. Görüldüğü gibi kalan sıfırdır. Tam olarak bölünür. Demek ki bu ifadeyle diğer taraf sadeleşse qx ifadesi buradan x kare artı x eksi üç olacaktır. Şimdi burada e, x eksi üç ile bölümden kalanı hesaplayalım. X yerine üç yazdığımızda burası üç eksi ikiden bir olacaktır. Yani bana Q bir lazım. X yerine bir yazarsam bir artı bir eksi üçten sonuç eksi bir olur. Doğru cevap B seçeneğidir. P bir X eksi bir ile bölümünden kalan, P iki, x eksi iki ile bölümünden kalan, bunu da x eksi üç ile bölümünden kalan şeklinde düşünürsek hepsi on olduğuna göre x eksi bir, x eksi iki, x eksi üç çarpanlarını böyle yazabiliriz. Baş katsayımız da a olsun. bir olması gerekmiyor. O yüzden a dedik buraya. Kalan on olduğu için bir, iki, üçün hangisini versek eşittir on olacaktır. Bu bilgiyi kullanarak a'yı buluyoruz. sıfıra eşitlersek x eşittir iki olur. Buraya yazdığımızda parantez içi eksi bir olur. X yerine eksi bir yazdığımız zaman burası eksi iki, eksi üç, eksi dört olacak. on ilave ettik, elli sekiz oldu. Sonuçta a buradan eksi iki çıkar. Yani bizim baş katsayımız burada eksi ikiymiş. Bu sefer de buradan yola çıkalım. X artı bir ile bölümünden kalan bulmak için sıfıra eşitleyince x yerine eksi bir yazıyoruz. Buraya yazdığımızda parantez içinde eksi iki olacak. Parantez içinin eşitliğinden yola çıkarsak x yerine eksi iki yazmamız gerekiyor. A burada eksi ikidir. Sonra eksi iki sırayla bunları yazdığımızda eksi üç, eksi dört, eksi beş olacak. Bir de on ilave ediyoruz. Bu çarpımdan yüz yirmi gelir. yüz yirmi gelir. on fazlası yüz otuzdur. Doğru cevap C seçeneğidir. Çift dereceli terimlerin katsayıları toplamı P bir artı P eksi bir bölü iki şeklinde bulunabilir. X yerine bir yazarsak üç olur. üçün küpü yirmi yedi. yirmi yedi çarpı burada bir yazdığımızda bir eksi ikiden eksi bir, eksi birin karesinden de bir gelir. Yani burası yirmi yediymiş. Eksi bir yazarsak eksi bir artı ikiden bir gelir. birin küpü yine birdir. bir çarpı diyelim. Buraya eksi bir yazarsak iki bir daha üç, üçün karesinden de dokuz gelecektir. bir çarpı dokuz dokuz. Öyleyse yirmi yedi artı dokuz otuz altı, yarısı on sekiz yapar. Doğru cevap E'dir. X kare eksi dört x artı üç çarpanlara ayrıldığında x eksi üç çarpı x eksi bir olur. E, bölünen eşittir. Bölen çarpı bölüm artı kalandır. Qx'i bu şekilde yazabiliriz. X eksi üçe böldüğümüzde hepsinin altına x eksi üçü yazalım. Burada zaten çarpan olarak gittiği için buradan gelecek olan bölüm x eksi bir çarpı px'tir. X artı altı da x eksi üçe bölündüğü için içinde bir defa var. Bu şekilde de yapabiliriz. X artı altıyı x eksi üçe de bölsek bir defa olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla bu da bölüme eklenecektir. Buna göre doğru cevabımız B seçeneğidir. Önce m'yi bulmak istiyoruz. X yerine iki yazarsak bu çarpım sıfırlanır. Burada iki çarpı m olur. Sağ tarafta da ikinin küpü iki çarpı ikinin karesi ve dört olur. Buradan m'yi on olarak buluruz. Tekrar yerine yazarsak on x olur burası. Diğer tarafa attığımızda x küp artı iki x kare eksi on x artı dört olur. P altı x'in katsayılar toplamı on dokuz oluyormuş. Yani burada x yerine bir yazarsak P altı değeri on dokuz olacak.
Burada n'nin değerini bulmak için p'yi de yalnız başına bırakmak istiyoruz. X yerine üç yazmak yazarsak üç eksi ikiden bir olur. Burası p üç artı n oldu. Diğer tarafa bakacak olursak burada p polinomu üç artı n olarak tek başına kaldı. Çünkü çarpanı bir. üçün küpünden yirmi yedi, üçün karesi dokuz, iki ile çarptık on sekiz, eksi otuz artı dört. yirmi yedi, kırk beş, kırk dokuz, otuz çıkardık on dokuz. Buradaki kalanla denk geldi. Doğru sayıyı seçmişiz. Dolayısıyla parantez içinin de buna bağlı olarak altı olması gerekiyor. Yani n burada üçtür. N'in üç, m'nin on olduğu yerde çıkartırsak sonuç eksi yedi olur. Doğru cevap C'dir.